Ne yapacağım kızlar ben bu hayvan herifle? Koca müdür geldi, o da durduramadı yani.
Ya kağıt üstünde de olsa herif kocan olduğu için kimse tam şey yapamıyor tabii.
Niye bitmiyor şu mahkeme işi bir türlü?
Bitmiyor işte.
Hoca ne diyor bu işe?
Ne desin? O da mahkeme diyor, hukuk diyor ama öyle de çözülmüyor işte.
E başka ne yapabilirsin ki?
Allah'tan Azem var. Onun yanında çok daha kuvvetli hissediyorum kendimi. Elleri öyle sıcak ki.
Elleri mi sıcak?
Bak.
Fena yaparım. Evet.
Oo! Bakışı gibi işte. İkisi de sıcacık.
Evet. Sıcak içiniz.
Hadi hadi kızlar işinizin başına. Sen de yürü sahneye.
Aa.
Hadi hadi.
Hı.
Şunları senin alay. Hadi tamam hadi kızlar hadi. Hadi gidelim.
Bu ne ara komutan oldu ya?